Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız arkadaşlar. İlk videomdayım arkadaşlar bu arada. O zaman çok konuşmayalım. Hemen Among Us'ımızı açalım ve oynayalım. Evet, Among Us'ımız şu an açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videom bu arada. Daha tarz bu videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen Among Us'ımıza geçtik. Buradan hemen bir oynayalım. Şuradan Asya yapmayayım, Avrupa yapayım. Bir maça girelim. Evet, şuna girelim. Kızıl. Evet, buraya geldik. Şimdi buradan çok hızlı koşuyoruz. Start. Hemen başlasın ya. Bu arada Discord linkini Discord kanalıma açıklamada vermiş olduğum linke tıklayarak gelebilirsiniz. Instagram'a koyacağım. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın beni. Açıklamaya koyacağım hepsini zaten. Evet, impostoruz. Şimdi katil. Şimdi bir katilim ya. Evet, bir adam öldürelim. Ama çok hızlı koşuyoruz arkadaşlar ya. Çok hızlı koşma olmazsa ya. Bak bak, katil olmadılar ya, çıkıyorlar. Aa, bitti ya. Ya katil olmuştu, ne güzel keyfini çıkartacaktım. Ama ayarlar çok fazla olduğu için şuradan kırmızı olacağım. Ha, oyundan attı beni. Ya beni oyundan niye atıyorsun ya? Ben bay mı yiyeceğim, Allah Allah. Heh, bu iyi. Ne diyorlar? GG. Hani GG diyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, arkada süpürge sesleri olduğu için çok özür dilerim. Hemen. O zaman buradan start yazayım, start olsun. İnşallah da katil de olurum. Ne diyorsunuz? Hello. Hello. Hadi başlat. Yanlış yazdım.
Hemen ekran kaydediyor mu? Evet, kaydediyor. Ya. Acaba imposter gibi ben şu turuncudan şüpheleniyorum işte. Ya da maviden. Genellikle hep kırmızı, mavi ve turuncu kişiler olabiliyor katil. Beyazlı ya ama beyazlı gitti öldürdü beni. Hemen sesler olduğu için özür dilerim. Hemen şu görevleri yapalım arkadaşlar. Abi ya şu beyazlı ya.
Susuyorum zaten yok.
Evet. Arkada sesler olduğu için özür dilerim. Ya şu beyazlı abi, beyazlı. Çok düşündüm. Baba diyor bir de. Bak ne diyor. Bir beyaz ya. Ne yaptın beyazlı sen? Neyse çıkalım oyundan. Neyse arkadaşlar, bugünlük kısa geçeceğim videoyu. Bu sefer ilk video olduğu için kısa geçtim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Daha tarz bu videoların gelmesi için kanalıma abone olup bir de like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.